Evet, selam arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar. Bugün tatil öncesi yükleyeceğim son videonun videosunu çekmek için karşınızdayım. Haile bir aile kabusu. Biz bu filmi sinemada izlemiştik. Ben hatırlamak için biraz daha üstünden geçtim tabii. Bu biliyorsunuz bir Alper Mestçi filmi ve her Alper Mestçi filminde olduğu gibi konu inanılmaz karışık. Aslında çok karışık değil. Sonda anlıyorsunuz ama başta bir şey çözmeye çalışmıyorum. Ben artık Alper Mestçi filmlerini izlerken bir şey çözmeye çalışmıyorum. Çünkü hep sonda açıklanıyor bir şeyler. Şimdi ikincisini izlemedim ama birincisini izlediğim kadarıyla çekimleri, atmosferi, işte makyajları yer yer sıkıntılı şeyler var ama onun dışında bu uzun boylu kara çarşaflı agalardan yapmış bu filmde daha belirgin şekilde. O benim çok hoşuma gitti. Ben onlardan çok ürküyorum. Bunda da ürktüm birazcık. Bunda yine o kadının tek başına evde kaldığı sahneler başarılı bayağı. Birazcık kurcalıyor tabii evi. O yani tabii kurcalamaya gitti en nihayetinde. Kurcalayacak tabii ama. Ya ben beğendim bu filmi ya. Yani kötü bir film değil. Onu söyleyeyim. Bir başlayalım bakalım. Hemen durdurdum şimdi. Bu karşıda gördüğünüz teyzeyle bir sahnesi var. Bu kadına getiriyorlar bu kızı. Kız tabii kocası yine inanmıyor. Her filmde olduğu gibi inanmayan bir eş var. O sebeple de kız artık dayanamayıp böyle bir hacıya hocaya gidiyor. Bu kadın da böyle bir şey biliyorsunuz Alper Mestçi'nin bütün filmlerinde yatalak böyle yaralı bereli ya da konuşamayan bir kadın var. Seviyor. Yaşlıları oynatmayı seviyor ve onları da güzel işliyor bence. Şimdi bu kadının gözlerine baktığı içinde böyle gözlerinin içinde donduğu bir sahne var. O sahne Conjuring'deki şeye benziyor. Böyle bir çocuk kadın eline bir kurmalı oyuncak alıyor. O oyuncak da böyle aynadan bir şey bekliyor ya. Size de onu yaşatmak amaçlı çekildiğini düşündüğüm bir sahne bu. Başarılı bir sahneydi yani. Çok böyle aksiyon olmasa da gözlerinin içinde kadının gösteriyor olması geriyordu insanı. Ben öyle gerildiğimi hatırlıyorum sinemada. Bir de bu ufak bir çocuk var. Bu ufak çocuğun da makyajı eh diyelim. Yani güzel olmuş, fena değil ama yine surattaki kabartmaları ben sevmiyorum abi çok. Devam edelim. Şimdi çocuğun yüzündeki makyajı beğenme sebebim şu. Birincisi doğal. Gayet başarılı. Teyze de bir şeyleri imgelediği için muhtemelen öyle davranıyor. O yüzden makyaj yapmamışlar ona. Ama çocuğun makyajı, kostümü, üzerindekiler çok başarılı buluyorum ben. Sadece kaşların üstüne bir şey yapmışlar. Böyle çatlaklar yapmışlar. Onu yapmasalar da olurmuş bence. Çünkü saç kesimine kadar çok başarılı bu çocuğun makyajı.
Aileni seçemezsin.
Bu sahne de çok başarılıydı. Kadın arkasını dönüyor. Bütün aile bireylerini arkada böyle ağızları yüzleri değişmiş şekilde görüyor ki amca, en soldaki amca çok başarılıydı. Yine burada biri biriyle evlenmek istiyor. O ona aşık ama o ya başka biriyle evlendiriliyor falan. Ondan sonrasında gidiyor, ona büyü yaptığını size inandırıyorlar filmin başında ama sonrasında yine Alper Mestçi filmlerinde olduğu gibi çok alakasız birisi. Hiç beklemeyeceğiniz birisi aslında büyü yapan kişi olarak çıkıyor. Sonra kızlar kavuşuyorlar anneyle falan. Son filmin sonunda da inanılmaz dramatik bir sahne var. Çok güzel işlemişler o sahneyi. Ben böyle korku filmlerinde çok fazla dram sevmiyorum ki özellikle Türk filmlerinde, ama bu filmdeki o dram sahnesi benim hoşuma gitti. Ancak o bir yere kapatılan kadının adını unuttum şu anda. O karakterin makyajı böyle artık oraya hapsedilmiş, böyle çok paspaye durumda, pislikten böyle beti benzi solmuş, saçları rasta olmuş falan, bu tarz bir karakter yaratmaya çalışmışlar ama yapmacık olmuş bana göre orası. Bir de buradaki onun abisi karakterinde oynayan kafasında şey olan, takke olan Aga'nın bıyıkları çok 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 takma olduğu belli. Yani doğal değil. Böyle bildiğin biz tiyatrodayken çocukken yapıştırırlardı, yapıştırma bıyık, burası sıfır böyle. Bıyığın altından da şey gözükür. Altında onun pedi vardır. O ped gözükür. O çıkarken de acıtır bayağı bir. Çok belli oluyordu o. Ve suratı da çok, makyajı çok belli oluyordu. Ben şimdi anormal makyajları hadi güzel yapıyoruz da bazen bazı normal oyuncuların makyajları da çok doğal dışı oluyor. Çünkü yaşlandırma makyajı yapmışlar ama saçların pudra gibi bir şeyle beyazlatıldığı da çok belli. Yani o abi karakterinin bana oyunculuğu mükemmel olsa da makyajı hiç geçmedi.
Ailen kaderindir. Ama bu kader bazen dehşet verici bir sırrın mezarlığıdır.
Bir de niye Ege'de oluyor abi? Bu da Aydın'da geçiyor. Yani böyle bu tarz olayların, filmlerin hepsinin genelde konusu şeyleri, merkez üssü Ege bölgesi. Benim anneannem öldüğünde de mezarından böyle şey çıkartmışlar. Yeni öldüğünde ayak ucundan birbirine dolanmış kaşık, işte kaşık büyüsü yapmış biri birisine. Onu da işte mezar bekçisine soruyorlar. O da şey demiş, hani yeni ölülerin mezarlarına gömülüyormuş bu tarz şeyler. Yani biz acaba bizim ailemize ya da onların anneannemlere falan mı yapıldı diye düşündük de genelde şeymiş, yeni ölenlerin mezarı kullanılıyormuş öyle şeylerde. Ya neler var abi, niye uğraşıyorsunuz böyle şeylerle ya?
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım yardım et.
Aga geliyor bak, bunları seviyorum ha. Çok güzel bir sahne. Bu çocuğu genelde uzakta kullanmış hep. Uzaktan yakınlaşma gibi sahneler var ama bu çocuk filmdeki bence Alper Mestçi'nin benim bu zamana kadar izlediğim filmlerindeki en doğal makyaja, en ürkütücü, en belirsiz makyaja sahip karakter olabilir.
Hayır. Töredir.
Bu çocuk Haile 2'de de oynuyor. Biraz fragmanından gördüm. Yine bir bassız bedeviliği var. Bilmiyorum. Böyle bir de şey var abi. Alper Mestçi bir filmde birisi. Şimdi geçen siccin1'i izledim. Merve Ateş bebek orada. Oradan başlamış. 6-7 film artık kaç film? 5 filmse Bütün filmlerde var abi kız. Bu filmlerde büyümüş. Yani hadi ilk filmde oynattığını, ilk filmde de bence en başarılı performansı ilk filmde ama şey çok komik abi. Onu şimdi konuşacağız. Filmde şöyle duruyor bütün film. Abi kör insanlar öyle bakmaz ki ya. Yani kör insan boş bakar. Düz bakar ama boş bakar yani. O şunu yapmak nedir yani? Hani bu çocuk akli dengesi bozuk olan böyle ruh hastası bir karakter olsa onu yap da normal bir kız yani. O niye böyle duruyor yani? Anlayamadık onu.
Ağabeyi ölünce kardeşi yengesiyle evleniyor.
Bu lanet ailenin köklerine bulaşmış ve soyunu kurutmuş.
Susanlar zulmün ortağıdır. Susacaksan bu dilin
Bak şunları yapmayın abi. Bunları Hasan Karacadağ da çok yapıyor. Alper Mestçi de çok yapıyor. Böyle ara sahnelerde böcek, sinek, inek, dana, makas sahnesi, kesilen işte çarşaflar, işte bir şey bağlama, karıncalar yürüyor, karınca yuvası. Abi National Geographic'ten alıp koyuyorlar bu sahneleri buraya da anlamı ne yani? Neden yani? Hani büyü böyle pislikle, böcekle, sinekle yapılıyor tamam da. Yok yani gerek yok abi. Böyle geçiyor bu sahneler ya. Çok saçma yani böyle parça parça frame frame geçiyor ya. Alakasız yani. Gerek yok bence.
ne işe yarar?
Güzeldi.
Ya bu lanetle karanlıkta göz göze gelip bu sırrı çözeceksin ya da karanlığa sığınıp kabusun içinde çürüyeceksin.
Bak arkadaki dayı çok başarılı. Yani benim izlediğim kadarıyla Alper Mestçi filmlerinde dayılar, teyzeler, anneanneler, babaanneler çok başarılı abi. Onları güzel yapıyor, doğal yapıyor. Genelde bir ayak kullanma hastalığı var. Ya oyuncular çıplak ayakla geziyorlar bütün film, ya teyzeler elinde serumla çıplak ayak, ayak makyajı, gene ayakları tarak kemiğine böyle bir ekstra bir yükseltmeyle, dolguyla böyle bir iğrenç bir görüntü verme. Ama genelde Alper Mestçi filmlerde bu ayak şeyini kullanıyor. Yani ya babaannelerde ya anneannelerde. Zaten oyuncular dediğim gibi full çıplak ayaklılar bütün film boyunca. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. Bu filmde şeyi kırmış. Beyaz gecelik olayını. Beyaz gecelik giymiyor karakterler.
Yaşadıklarının kadim bir anlamı var. Haile,
Bak gördün mü? Zincirli burada da.
acının hüznün içeriden besleneni, dehşet verenidir. Perdeyi aralayıp korkunç sırla yüzleşecek kadar cesur musun, cesur musun?
Bu şeyi anlayamadım. Suratında böyle saçaklar olan kadını anlayamadım. Yani onun niye öyle bir ifrit olduğunu, karakter olduğunu çözemedim. Yani bana göre yine abartı, gereksiz bir karakter. Böyle bu tarz şeylere, böyle fantastik şeylere gerek yok bence ya. Böyle FIFA 98'e soktular mı olayı, ben orada soğuyorum abi filmden. Bu arada filmde bir kardeş var. O musallattaki gibi çarpılmış. O sahne çok başarılı. Anne onun yanına gidiyor. Çarpılan çocuğun yanağını okşayacak. O da gondikleniyor orada. O da güzel çarpılıyor ama çocuğu bayağı başarılı yapmışlar. Yani çarpılma sahnesini çok detaylı göstermiyor ama sonrası çok başarılı.
Farkındaysanız çok fazla böyle abartı makyaj olmadığı için de film güzel. Zaten genel olarak karanlık bir film. 1-2 sahnede gündüz oluyor. Onun dışında hep gece. Ama ben renklerini çok sevdim bu filmin. Evet, hızlıca filmi yorumlayalım. Şimdi bu film yine diğer izlediğim Alper Mestçi filmleri arasında ortalamanın üstünde bir film. İkincisini izlemedim ama birincisi ortalama üstü. Bunu sinemada izlemiştik biz dediğim gibi. Bu filme benim 10 üzerinden puanım 6. Biraz daha zorlasam 7 olacak ama 6'da kaldım, çıkamadım çok fazla üstüne. Çünkü bu Alper Mestçi'nin zaten kafadan kestiğim bir puanı var. Her filminde şartlamış kendisini. Filmin sonu sürprizlerle ve beklenmedik şekilde bitecek. Şimdi bunu bir filmde yap, Siccin'de yap, bir Siccin 2'de yap, 3'te yap, ne bileyim işte birkaç filmde yap. Ama her filmi böyle bu adamın. Yani başta hiçbir şey anlamıyorsunuz ya da anladığınızı sanıyorsunuz. Sonda çözülüyor. O yüzden Alper Mestçi filmlerine başlarken arkadaşlar bir şey anlamaya çalışmak için izlemeyin. Zaten filmin en sonuna kadar neyin ne olduğunu çok çözemeyeceksiniz. Sonda anlaşılacak her şey. O sebeple bu filmin puanı 6. Makyajlar çok başarılı bence. Şu büyücü kadının, İfrit'in suratı dışında. Onun dışında çocuğun çarpıldığı sahnede bir uzun boylu aga geliyor. Kara çarşaflı. Onun suratı gene Alper Mestçi'nin abartı makyajlarından. Ona da bence çok gerek yoktu. O sahnede öyle bir şey geldiğini görünce ben şey oldum, böyle irkildim. Hatta ihtiyar adam sokakta yürürken de uzaktan görüyor öyle bir şey. O sahne de başarılıydı. Yani bu filmin puanı 10 üzerinden 6. Bu film böyle hani toplanalım arkadaşlar, mısırımızı patlatalım, bir yerli korku filmi izleyelim diyecekseniz izlenebilecek bir film. Ben sıkılmadan, çoğunlukla sıkılmadan izledik yani. Çok şişmedik film izlerken. Bunun dışında ufak bir ayrıntı daha var. Bana şöyle yorumlar geliyor. Abi sen Hasan Karacadağ'ın bütün filmlerine kötü şeyler söyledin, iyi şeyler söylemiyorsun. Hasan Karacadağ'ın filmlerine iyi şeyler söyledim. Bunu böyle cevap verdiğim zaman da şey diye cevap geliyor. Ya söylememişsin, izledim. Ve ben de diyorum ki bir daha izle o zaman. Şimdi Dabbe 4'e iyi şeyler söyledik. İyi olan filme iyi diyoruz. Kötüye kötü. Ben altını çizeyim. Hiçbir yönetmenle ne bir maddi alışverişim var, ne bir tanışıklığım var, ne de bir husumetim var. Hiçbir şeyim yok. Ben bu kanalı sıfırdan açtım. Film yorumlamaya başladım. Biliyorsunuz teknik yorumlama da yapmıyorum. Yani filmlerde ne hissediyorsam o. Sıkıldıysam sıkıldığımı söylüyorum. Sıkılmadıysam sıkılmadığımı söylüyorum. Bir makyaj bana dokunduysa dokunduğunu söylüyorum. Onun dışında Hasan Karacadağ'ın filmlerine genel ortalama olarak kötü şeyler söylüyorsam abi filmleri beğenmediğim için söylüyorumdur. Ne yapayım? Ya filmleri iyi çekseymiş abi o zaman. Biz şimdi iyi çekene de kötü demiyoruz ki. Ya siz beğeniyor olabilirsiniz. Saygım çok sonsuz. Hep söylüyorum. Saygım beğenen insana çok sonsuz. Ben beğenen insanları beğenmemeye ikna etmeye çalışmıyorum burada yani. Amacım hiçbir zaman olmadı. Beğenen beğenmeye devam etsin abi. Hiç ben bunları söyleyince beğenmesinden bir şey değişmeyecek ki. O beğenmeye, izlemeye devam edecek. Ama böyle bir fanatiklik durumu var. Yani işte Hasan Karacadağ fanatikliği, Alper Mestçi fanatikliği, işte Christopher Nolan fanatikliği. Abi böyle bir fanatikliğe gerek yok. Bu insanlar insan bir. İkincisi hepsi hiçbiri mükemmel değiller ve kötü filmler çekebilirler. Çekiyorlar da. Christopher Nolan da kötü bir film çekebilir. Yani bu çok iyi bir yönetmenin çok kötü film çekmeyeceği anlamına gelmez. Çok iyi bir aktörün çok kötü rollerde oynayacağı anlamına da gelmez. Yani birçok Hollywood'da bunun örneği var. Birçok Hollywood starının çok böyle hayatını Oscar'larla geçirmiş starın çok kötü filmleri var abi. Anthony Hopkins'in son filmlerini izleyin. Oynadığı dizileri izleyin. Hepsi çöp yani. İçinde Anthony Hopkins var diye Metascore'daki eleştirmenler acımıyor ona yani. Kötüyse kötü abi. Burada onlar teknik yorum yapıyorlar da kötü diyorlar. Ben yorumluyorum sadece. Ben beğenmedim diyorum. Yani bu filmler bana göre güzel değil. İzlediğim filmler, kötü dediğim filmler. O sebeple bana böyle yorum atmayın abi. Ben eleştirmen değilim ki. Ya benim yaptığım yorumlar sadece insanları şöyle etkiler. Kötü dediğim filmi izleyip vakit kaybetmez insanlar. Belki de der ki lan bu kötü diyor. Belki güzeldir film, bir izleyelim der. İzler, belki de beğenir. Ben kimseye şey dayatmıyorum yani. Hani izlemeyin bu film çok kötü ya. Bunu izlemeyin. Ha bunu söylediğim filmler oluyor ama o filmler gerçekten kötü abi. İzlemeyin yani. Vakit kaybı. Vakit kaybı yani direkt. Durum böyle. Ben Haile filmini sevdim. Ben siz bunu izlerken tatilde olacağım muhtemelen. Tatilde de birkaç tane böyle güzel sizin istediğiniz filmlerden izleyip en azından video çekmeye hazır halde gelmek istiyorum. Onun dışında tabii ki biraz dinlenmek lazım. Yorulduk bu sezon. Yoğun çalıştık. Durum böyle. Haile güzel bir film arkadaşlar. Bunu izleyebilirsiniz arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle veya tek başınıza. Atmosferi falan her şeyi beğendiğim bir film. Bunun dışında videoyu buraya kadar izlediyseniz her zaman söylediğimiz gibi teşekkür ederiz. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çok cüzi rakamlara katıl butonunda incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Katıl butonunda videoları biraz daha herkesten daha önce izleme imkanı buluyorsunuz. Tabii onların da fazları var. O fazların dışında Instagram'dan bana istek film atabilirsiniz. Ya da yorum önceliği alabiliyorsunuz ki ben şu anda yorum önceliği gibi bir şey yapmıyorum. Herkese genel anlamıyla okudukça, gördükçe cevap veriyorum. Çünkü ne diyoruz? Hep ne dedim? Bu kanalı sohbet etmek için açtım. Sohbet edip bir şeyler paylaşmak amaç. Kavga dövüş etmeden, siyaset ve din konuşmadan hep söylüyorum. Bazen ilk gösterimlerde dini konulara giriyorsunuz arkadaşlar. Ricamdır yapmayın. Siz onu yaparsanız kanal patlar, kanal patlarsa da biz bunu yapamayız yani. Bundan mahrum kalmış oluruz. O yüzden din, siyaset, bu tarz şeyleri özellikle rica ediyorum. İlk gösterimlerde veya yorumlarda lütfen yapmayın arkadaşlar. Beni bu konuda kırmadığınız için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.